Celil, başla.
Eskici! Eskici! Eskici!
Komutanım, sokağın başında yeşil binanın çatısında iki kişi var.
Eskici! Eskici!
Bu da nereden çıktı ya? Ne bileyim ya. Ya ne satıyor o? Ya eskiciymiş ya.
Sağdaki harabenin içinde iki kişi var komutanım. Sokakta iki sivil var, tekinsiz var. Komutanım, sağda 22 numaralı evde de iki kişi var. Adamlar evin içindeler komutanım.
Eskici! Şey ağam, ben eskiciyim. Eski almak için geldim ha.
Gebermek mi lan niyetin?
Bu tokatı ödetirim lan ben sana. Komutanım, tenteli kamyonetin içinde de adamlar var. Bunlar benim.
Bu kadar yeter Celil. Yerini al. Harekete geçiyoruz. Doktor Aslı. 22 numaralı beyaz ev sizde, anlaşıldı mı?
Tamam aga.
Ne oluyor? Bilmiyorum ki vallahi.
Bizim çocuklar değil mi onlar ya?
Bilmem.
Ya sende 300 lira var mı?
300 lira mı?
He ya.
Kim lan bu?
Ne bileyim ben.
Bak lan şu kapıya.
Kimsin?
Ben Aslı. Anam börek gönderdi.
Ver kız.
Ulan! Ne oluyor lan?
Korkmayın çocuklar. Ay.
Oh. Aslı sağ ol kız. Aga tamamdır, eve aldık. Ya tamam tamam korkmayın ya. Çocuklar bir şey olmadı. Kötüler hep uykuya daldı, uyudular. Askeriz biz ablacığım, korkmaya gerek yok.
Ha, tamam.
Hadi. Hadi gelin sessizce arkaya geçin.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi çocuklar.
Şimdi kozlarımızı paylaşalım bakalım it herif.
Lan!
Ulan hayatta büyük laf etmeyeceksin lan. İşte şimdi ödeştik lan.
Ulan lan! Kimci lan bunlar?
Kim lan bunlar?
Ateş et lan, ateş et!
Evlere girin. Sivillere dikkat edin.
Emredersiniz komutanım.